Of ya, bu saatte beni kim arıyor böyle? Ne güzel yatağımda yatıyordum ya. Bakalım bir ya, kim arıyor acaba beni? Ha, ne? Koyun shaun Exe mi? Koyun shaun Exe beni neden arıyor ki bu saatte acaba ya? Allah Allah, koyun shaun Exe beni neden arıyor olabilir ki? Ama koyun shaun da değil. Koyun shaun Exe. Olamaz. Gözlerime inanamıyorum ya. Gerçekten koyun shaun Exe beni arıyor. Ama bu normal koyun shaun değil. Koyun shaun Exe. Hmm, acaba telefonunu açsam mı ya? Bence hiç açmayalım ya. Çalar çalar kapanır zaten. Ya koyun shaun Exe bir daha beni arama ya. Telefonunu kapatıyorum senin. Evet, bir daha beni arama. Umarım koyun shaun bir daha beni aramaz. Evet bakalım, şimdi telefonu yatağımın köşesine koydum. Bakalım koyun shaun tekrardan beni arayacak mı? Hadi biz uyumaya devam edelim. Kesin yine koyun shaun arıyor değil mi arkadaşlar? Kesin yine koyun shaun arıyor. Arkadaşlar şuna bakın, yine koyun shaun Exe beni arıyor. Görüyor musunuz? Of ya, ne yapsam, açsam mı açmasam mı? Açsam mı açmasam mı arkadaşlar? Açalım mı açmayalım mı? Çok kararsız kaldım. Yoruma koyun shaun yazanların telefon... Yoruma koyun shaun yazarsanız bu telefonu açacağım arkadaşlar. O yüzden şu anda videoyu durdurun, hemen yoruma koyun shaun yazın. Ben de gelin bir açalım. Bizden ne istiyormuş bu koyun shaun, onu bir öğrenelim. Evet arkadaşlar, şu anda Koyun Shaun'un telefonunu açtım. Hey koyun shaun, ne istiyorsun benden? Söyle bakalım, beni neden arayıp duruyorsun durmadan?
Neden telefonlarımı açmıyorsun Onur? Seni durmadan arıyorum. Telefonlarımı bir daha hemen aç.
Koyun shaun, e, telefonunu açamadım çünkü uyuyordum. Söyle bakalım, sen neden beni durmadan ısrarla arayıp duruyorsun?
Onur, sana çok iyi bir haberim var biliyor musun? Seninle arkadaş olmak için şu anda senin evine geliyorum.
Ne? Arkadaş olmak için evime mi geliyorsun? Koyun shaun, biz seninle en son e, bir yıl önce görüştük. Ama ben seninle şu an arkadaş olamam ki. Ben uyuyordum.
Umurumda değil. Ben seni aradığım zaman benim telefonlarımı açacaksın, tamam mı?
Arkadaşlar şu an koyun shaun'u çok sinir ettik herhalde. Onun telefonunu açmadığımız için şu anda bizi bizden nefret ediyor herhalde. Biz, bize çok sinirli. Tamam koyun shaun, bir daha sen, bir daha sen beni aradığın zaman senin telefonlarını açacağım. Ama söyle bakalım, sen benden ne istiyorsun?
Senden süt almaya geleceğim. Evet, duydun mu beni? Sende gizemli bir süt var. O sütü bana ver, tamam mı? O sütü bana vermezsen seni çok kötü yaparım.
Arkadaşlar bana süt ver diyor. Bu bir koyun olduğu için koyunlar da biliyorsunuz ki süt içiyor arkadaşlar. Hmm, benden demek ki süt istiyorsun ha. Ee, tamam koyun shaun, sana süt vereceğim ama e, elimde e, değişik bir tane süt var. Onu ister misin?
Hayır, bana bolca süt ver. Çok süt istiyorum, çok. Canım aşırı derecede süt istiyor. Sen bana süt vereceksin şimdi.
Arkadaşlar süt isteyip duruyor benden ya. Tamam koyun shaun, sana süt vereceğim ama e, benim evime nasıl geleceksin ki? Sen benim evimi bilmiyorsun ki.
Ha ha Sen öyle san Onur. Ben senin evini bile biliyorum. Hatta şu anda senin evinin içindeyim.
Ne? Evin içinde misin? Nasıl evin içindesin ya? Evin içinde olamazsın ki sen. Arkadaşlar yalan mı söylüyor bu, doğru mu söylüyor? Evin içinde olamazsın ki koyun shaun.
Emin misin? Bak şimdi o kapıyı aç ve dışarı bak. Ben şu anda dışarıda dans ediyorum.
Arkadaşlar kapıyı aç ve dışarı bak dedi. Ben şu anda dışarıda dans ediyorum dedi. Bakalım bu gerçekten doğru mu? Koyun shaun dans mı ediyor burada ya? Evet şimdi kapıyı açıyorum arkadaşlar. Bakalım gerçekten koyun shaun dans ediyor mu? Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Bakın koyun shaun burada ve dans ediyor. Oh, şuna bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Gerçekten dediği doğruymuş. Evimin içine bile girmiş koyun shaun. Nasıl girdi ama, nasıl ya? Oh, kapıyı hemen kapat. Kapıyı kapattım ve kilitledim. Olamaz arkadaşlar, bu evin içine nasıl girdi böyle? Koyun shaun hemen şu anda evimi terk et. Yoksa şimdi gidip polisi arayacağım.
Polis beni durduramaz, anlamıyor musun? Bana hemen süt ver. Süt vermezsen senin evinden asla gitmeyeceğim.
Arkadaşlar süt ver diyor ama ben koyun shaun'a süt vermek istemiyorum. Evimden bunu nasıl götüreceğim arkadaşlar ya? Şu anda evin içinde, evin içinde.
Hala fikrin değişmedi mi? Bana süt vermeyecek misin? Onur, bak şimdi senin evini yakmaya çalışıyorum. Hazırlan. Şimdi senin evini yakacağım.
Evini yakacağım diyor. Arkadaşlar bunu durdurmam lazım, tamam mı? Bunu durdurmam lazım. Hemen şimdi gelip dışarı çıkıp şu koyun shaun'u kovalayalım, kovalayalım arkadaşlar. Şimdi bu şu koyun shaun'u kovalamaya gidiyorum ben. Bunu kovalayıp bunun işini bitireceğim. Bak koyun shaun gel lan bakalım buraya. Evet arkadaşlar şöyle kapıyı açtım. Gel lan bakalım buraya. Ha? Ee? Arkadaşlar gitmiş bu. Burada duruyordu koyun shaun. Tam burada dans ediyordu. Allah Allah, nereye gitti bu ya? Tam evin burasında dans etmiyor muydu arkadaşlar? Koyun shaun neredesin? Çık bakalım dışarı. Burada mısın yoksa? Ha, burada da yok arkadaşlar. E, burada da yok. E, tam da yine buradaydı bu. Arkadaşlar bir dakika. İçeriden sesler geliyor. Sanırım içeride dans ediyor bu koyun shaun. Evet içeride dans etti, dans ediyor kesin. Bakalım burada mı? Ah, bak burada dans ediyor arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. İyi bakın. Gördünüz mü? Bakın koyun shaun burada dans ediyor arkadaşlar. Gözlerime inanamıyorum. Görüyor musunuz? Ya dans etmeyi bırak. Gel lan buraya bakalım. Oh yine kayboldu. Ya tam buradaydı. Nereye gitti acaba arkadaşlar? Nereye gitti ki bu? Tam burada duruyordu ya. Of arkadaşlar yine kaçırdım koyun shaun'u. Evin içinde onu arayıp bulamıyorum ya. Nerede bu koyun shaun? Nerede? Arkadaşlar koyun shaun'u yakalayamadım ne yazık ki. Evin içinden kaçtı gitti benden gördüğünüz gibi. Ne yapacağım bilmiyorum. Telefonum çalıyor arkadaşlar. Gelin bakalım kim arıyor. Evet gerçekten çok merak ediyorum kim arıyor. Yine koyun shaun arıyor arkadaşlar. Yine koyun shaun arıyor. Görüyor musunuz? Yine koyun shaun arıyor beni. Açsam mı açmasam mı? Açsam mı açmasam mı? Ne diyorsunuz? Açalım mı? Açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Evet gel bakalım koyun shaun. Açtım. Heh. Alo koyun shaun, ne istiyorsun benden?
<laughs> Senin evinin içindeki bütün sütlerin hepsini çaldım. Bütün sütlerin hepsini aldım. Şimdi bunu çiftliğe gidip içeceğim.
Arkadaşlar bütün sütlerin hepsini çalmış. Koyun Shaun, neden benim sütlerimi çalıyorsun? Senin sütün yok mu? Ee, senin sahibin sana süt vermiyor mu?
Hayır, benim sahibim bana süt vermiyor. Bana dedi ki Onur'un sütlerini çal dedi. Ben de senin evine gelip senin sütlerini çaldım.
Arkadaşlar olamaz, bütün sütlerin hepsini çalmış. Of ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi drone'umu havaya kaldırdım ve oyun parkına geldim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burası bir oyun parkı ve oyun parkında Koyun Shaun Exe'yi yakalamaya çalışacağız. Hem de Slide Eater kaydırana binmeden arkadaşlar. Ama bakalım oyun parkında belki farklı karakterleri de görebiliriz. Ama hedefimiz Koyun Shaun Exe'yi görmek. Şimdi ark... Aa, bu ne ya, bir dakika. Aşağıda bakın kimler var. Bu ne böyle? Aşağıda kim var böyle, görüyor musunuz? Şuna bakın. Arkadaşlar bu sanırım Sprinkiler, bakın. Sprinkileri görüyor musunuz? Bunlar Sprinki. Evet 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 bakın. Sprinkiler aşağıda duruyor. Bir basketbol sahasının içindeler şu anda gördüğünüz gibi. Burası bir basketbol sahası gördüğünüz gibi ve orada gördüğünüz gibi dans ediyorlar. Bunlar Sprinki. Arkadaşlar biz Koyun Shaun Exe'yi yakalamaya gelmiştik. Ama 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 gördüğünüz gibi Sprinkileri yakaladık. Bakın Slide Eater de geliyor. Slide Eater kaydırağa bakın geldi. Gördünüz mü? Slide Eater kaydırağa geldi. Ah, gözlerime inanamıyorum. Hareket ediyor bakın. Sprinkiler kaçtı. Oha kaçtı. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar Koyun Shaun Exe de aşağıda, görüyor musunuz? Koyun Shaun da orada. Koyun Shaun ne yapıyorsun orada? Bakın Slide Eater kaydırağının yanında Koyun Shaun duruyor şu anda. Aman Allah'ım, kesin var ya şimdi Slide Eater kaydırağı onu yiyecek. Evet arkadaşlar. Ah kayboldu. Koyun Shaun kayboldu, gördünüz mü? Koyun Shaun kayboldu arkadaşlar. Slide Eater kaydırağı hemen şu an onu yiyebilir arkadaşlar. Ah, Slide Eater kaydırağı da gitti. Bakın çocuklar, insanlar da burada bakın. Küçük çocuklar da burada. Oyun parkına gelmişler. Ama Slide Eater kaydırağı burada bakın. Slide Eater kaydırağını görüyor musunuz? Arkadaşlar inanılmaz büyük ya. Masmavi bir kaydırak gördüğünüz gibi, rengi mavi ve bu kaydırak canavara dönüşüyor. Koyun Shaun şu an onun yanında. Koyun Shaun orada ne yapıyorsun? Git hemen oradan. Seni yiyecek bak şimdi Slide Eater kaydırağı. Arkadaşlar kayboldu. Ah, Slide Eater kaydırağının yanında gördünüz mü? Koyun Shaun vardı. Bakın şimdi de Sprinkiler geldi. Bakın orada Sprinkiler var. Biliyor musunuz arkadaşlar Sprinkileri? Aman Allah'ım. Herkes Slide Eater kaydırağının yanına geliyor. Bütün canavarlar Slide Eater kaydırağının yanına geliyor. Acaba daha kimleri göreceğiz? Bakın Sprinkiler orada. Koyun Shaun da oradaydı ama kayboldu. Koyun Shaun. Oh, bakın ağzına bakın. Gördünüz mü, ağzını açıp kapattı. Arkadaşlar Slide Eater kaydırağı yavaş yavaş canlanmaya başladı bile şimdiden. Gerçekten çok korkunç bir kaydırak bu. Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten gözlerime inanamıyorum. Bakın kaydırak da aynı ağzını açıp açıp kapattı böyle. Canavara dönüşüyor çünkü. Arkadaşlar o kadar büyük bir kaydırak ki. Bütün her şeyi yiyor böyle. Bakın etrafta da bir sürü insan var. Görüyor musunuz? Bakın parkta oynayan çocuklar var. Daha başka bir başka insanlar var mı? Bakalım şöyle bir etrafa.
Hey, bu parkı terk edin hemen. Bu parkı terk edin. Çünkü ah, Sprinkiler orada. Lan Sprinkiler, sizin parkta ne işiniz var? Arkadaşlar Sprinkiler gelmiş bakın. Şu an oyun parkında hem Sprinkiler hem de koyun shaun exe var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bütün canavarlar yavaş yavaş oyun parkına geliyor. Bütün canavarlar yavaş yavaş oyun parkına geliyor. Ama Sprinkiler burada. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Slide Eater kaydırağı. Bakın Slide Eater kaydırağı gördünüz mü? Sprinkiler yiyor. Bakın yedi bir tane Sprinki'yi. Şimdi diğerlerini de yiyecek. Bakın canlandı, yürüyor arkadaşlar Slide Eater kaydırağı. Aa, gözlerime inanamıyorum. Bu nasıl bir kaydırak böyle? İnanılmaz büyük bir kaydırak arkadaşlar. Yürüyordu daha yeni. Bakın şu an etrafta yok. Koyun Shaun neredesin? Kesin koyun Shaun'u da yedi arkadaşlar. Kesin var ya koyun Shaun'u da yedi. Evet, koyun Shaun'u da yemiş olabilir arkadaşlar. Şöyle biraz onun ağzının içine bakalım mı? Evet, kaydırağın ağzının içine bakalım. Acaba koyun Shaun'u yedi mi? Çünkü koyun shaun yok. Neredesin koyun shaun? Koyun shaun neredesin? Ses çıkart. Arkadaşlar koyun shaun koyun olduğundan dolayı M diye ses çıkartabilir ama şu an hiçbir ses gelmiyor. O yüzden kaydırağın içine bakacağız şöyle bir. Evet, kaydırağın içine bir bakalım, acaba kaydırağın içinde mi? Koyun shaun burada mısın? Arkadaşlar bizi duymuyor ki. Bakın kaydırağın içine bir bakalım şöyle, birini görüyor musunuz? Ben görmüyorum. Hiç kimseyi görmüyorum ben. Kesin yedi arkadaşlar. Şöyle bir etrafa bakalım. Koyun shaun neredesin? Yok arkadaşlar, yemiş yemiş koyun Shaun'u yemiş. Yemiş, bakın yok. Ağzının içine bakalım şöyle bir. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, burada mı? Hey, burada mısın koyun shaun? Arkadaşlar kaydıran ağzına bakalım, yok. Hiçbir şey gözükmüyor. Simsiyah. Simsiyah. Hiçbir şey gözükmüyor. Rengi simsiyah. Şöyle bir etrafa bakalım. Koyun shaun burada mısın? Koyun shaun. Yok. Koyun shaun hiçbir yerde yok. Koyun shaun burada mısın? Sesimi duyuyorsan çık. Yok arkadaşlar. Bu kaydıraktan da kaymıyor. Bakın gitmiş. Kesin yedi yedi. Koyun Shaun'u yedi. Bakın hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Bakın arkadaşlar girilmez şeyi. Aa, bakın gördünüz mü? Kaydırağın etraf, etrafında girilmez şey asmışlar. Evet arkadaşlar bakın bu kaydırağın yanına girilmez e, yazısı asmış, asmışlar polisler. Bakın polislerin girilmez yazısı işte orada asılı. Ama baksanıza hiçbir yerde yok koyun shaun. Koyun shaun nereye saklandın sen? Çık dışarı, burada mısın? Neredesin sen? Göremiyorum ki seni. Nereye saklandın sen böyle ya? Arkadaşlar bir yere saklanmış ama bu koyun shaun henüz daha göremedim. Bakın hiçbir yerde yok. Etrafa her yere bakıyorum. Evet arkadaşlar şimdi kaydırağın etrafına bakacağım. Bakın gördüğünüz gibi kaydırağa zarar vermişler. Bakın kaydırağı çizmişler bir de arkadaşlar. Şimdi aha bunlar kim? Aa, Sprinkiler. Sprinkiler. Aman Allah'ım, kesin bize bir şey yapacaklar arkadaşlar. Kesin bizim drone'umuza saldıracaklar. Sakın drone'umuza saldırmayın Sprinkiler. Tamam mı? Sakın drone'umuza saldırmayın. Arkadaşlar bunlar bizim sanırım drone'umuza saldıracak mı? Aa! Hayır, drone'umuza saldırdı. Olamaz.
Olamaz. Drone'a saldırdılar. Arkadaşlar drone'uma saldırdılar. Of ya. Drone'a saldırdılar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ben ne güzel koyun Shaun'u arıyordum. Koyun Shaun'u bulamadım. Çünkü Slide Eater kaydırağı koyun Shaun'u yedi arkadaşlar böyle. Neyse, bir sonraki videomda koyun Shaun'u arayacağız tekrardan arkadaşlar. Daha fazla koyun shaun hakkında videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Mutlaka aboneyseniz de abone ol butonu yanında bir bildirim işareti var arkadaşlar. Ona tıklayıp tüm bildirimleri açın lütfen. Telefonunuzla o bildirim işaretine tıklayıp tüm bildirimleri açın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sakın videolarımızı kaçırmayın. Bay bay.